Cash kontrol denemesi yapacağız. İndikatörümüz çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakacağız. B T C bayağı bir düştü aslında. Biz indikatörümüzü açıyoruz. Şu indikatörde fiyatları yukarı doğru çekin arkadaşlar. Mumlar düzgün gözüksün. Bir dakikalık açık kalmış. Ben öncelikle bir günlüğe bakıyorum. Günlükte ne durumda B T C? B T C'de işlem yapıyorum. Bakın B T C'de Eylül ayının sonlarından süre gelen acayip bir yükseliş var. Heikin Ashi mumuyla on x girdiğimizde lik olmadan biz günlerce long takip ederek yirmi dokuz bin seviyelerinden altmış bin seviyelerine kadar aslında bu işi götürebiliyormuşuz. Geçmişe mazi. Şimdi biz kendi işimize bakalım. Para kazanmaya çalışalım. E, kayıt oluyor mu? Kontrol oluyormuş. Devam edelim. E, bir saatliğe bakıyoruz. Kısada işlem yapacağız biz. Bakın yeşil yeşil yakmış. Güzel bir salınım olmuş. Fiyatları yukarı çekerek mumları büyütebilirsiniz. Grafiğin üstüne de sağa sol yaparak böyle ikisini birden tutun. Sağ sollu baş parmaklarınızı sağa sola çekin. Bu şekilde görünürlüğünü artırın. R S I aşağıya kırabilirim diyor saatlikte ve sat vermiş. Sat olmuş zaten. Biz buradan nemalanabilir miyiz ona bakacağız. on beş dakikalıkta sat. beş dakikalıkta sat. Buradaki nokta nokta olanlar var ya, onlar trend destek ve dirençler. Dışarıda ben çalışırken açıkçası destek direnç çizemem. Laptop kucağımda gezemiyorum. Şu gördüğünüz renkli düz çizgi, kesik olmayan, e, rengi sanırım mavi. E, o mavi çizgiler de, e, Fibonacci değerlerinden oluşan destek ve dirençler. Bakın zaten birbirine yakın. Şu an dirence değmiş, tekrardan salıyor beş dakikalıkta. Nokta nokta var ya. Şu son hareket eden mumu gördünüz. O on dört kırk beş beş dakikalık mumuydu. İğneyi atmış, çekilmiş. Sonra biz bir dakikalığa geçiyoruz, pusuya yatıyoruz. Aslında bir dakikalıkta satta. R S I yukarıya kırmış. Biz biraz riske girelim. Sat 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 olduğu için biz de buradan shortumuzu girelim. Sell diyoruz. Kasanın hepsini basmaya gerek yok. Ben yüz dolarlık bütçe ayırdım. Şuradan bir yirmi dört dolarlık yüz yirmi beş x short'u dayayalım. Nereden emiri vermişiz? altmış bin yedi yüz. Olmaz böyle rastgele hızlı video çekiyorum diye saçma sapan yerden emir verdim. Düzeltiyorum. altmış bin dört yüz yetmiş sekizde fiyat. Biz altmış bin beş yüze emiri koyalım. Yine kasamızın çeyreğini basalım. Hadi hepsini basalım. Ekleme yaparım ben spot'tan. altmış beş yüz oldu zaten. Bizi oyuna aldı. X'teyiz. Panik olmuyoruz. İzlemeye devam ediyoruz.
Sonra açıyoruz dakikalı. Dakikalık hani az önce sattaydı ya, ala dönmüş. Ama beş dakikalık hala satta olmalı. beş dakikalık bozmadığı sürece panik olmamıza gerek yok. bir dakikalık çok sık sinyal değiştiren bir e, göstergedir. Ama takip açısından da iyidir. Şu an aldayız. Şu gördüğünüz ikili kanal da e, bakın bu indikatörün güzelliği de burada. Kanal çizmenize de gerek yok. Orada kanalın ucuna iğneyi atmış, trendine geri dönmüş. Buradan umarım geri döner. Bizim yüz yirmi beş x'lik işlemimiz patlamaz. Şu an hala alda. Tekrar döneceğiz biz buna. Bu işlemi anlık yapıyorum arkadaşlar. Bugün ayın yirmi dördü, yirmi dört Ekim iki bin yirmi bir saat on dört kırk dokuz oldu. B T C'nin fiyatlarına geçmişe yönelik bakarsınız. Yani hile falan yok bu videoda. E, patlama derken az önce aklıma geldi. Bu arada kâra geçtik. E, bu kadar kâr bizi tatmin etmez. Komisyon anca yetiyor zaten. Şimdi bizim lig seviyemiz altmış bin yedi yüz yirmi beş. Biz short'tayız. altmış bin yedi yüz yirmi dörde biz stop koyarsak, bunu herkes size söylemez. E, bunu da öğrenmiş olalım. Çok karlı çıkacaksınız. Patlarken bile, lig olurken bile karlı çıkacaksınız. Bakın işin güzelliği burada. Bilmeyen çok kişi var. altmış yedi yüz yirmi beş bizim lig seviyemiz. Close position dediğimizde direkt kapatır. Burayı e, karıştırmıyoruz. Ve yüksek komisyon ödersiniz. Her zaman stop profit and loss var. Ortadaki seçenek. Onu tıklıyoruz. Kaç lig seviyemiz? altmış yedi yüz yirmi beşmiş. Buraya short'ta olduğumuz için altmış yedi yüz yirmi dört koyuyoruz. Bakın kırk dört dolar sadece gidecek kasamızdan. bir dolar altına emir koyduk diye. altmış yedi yüz yirmi beş mi? Kafam biraz yorgun da tekrardan bakacağım. Söylediğimi unutuyorum. altmış yedi yüz yirmi beş. Biz stop'u nereye koyduk? Open Orders'ı açıyoruz. altmış yedi yüz yirmi dörde. Ne kadar komik değil mi? Lig seviyesini bir dolar altına koyarak kasamızın yarısından fazlasını iade alıyoruz. Biz zaten bu e, indikatör sayesinde sat sinyaliyle e, on sekiz dolar karımızı almışız. Fiyat nedir? Asla close position'a tıklamıyor. Orası enayi tuşu. Biz ortadan stop koyuyoruz. Kar stopu koyuyoruz. Fiyat ne? altmış bin dört yüz kırk dört kardeşim. O zaman sen buna altmış bin dört yüz elliye stop koyarsan hem aşağıya vurduğunda karın yükselir hem de komisyon daha az ödersin. Şu an altmış bin dört yüz elli üç. Ben gevezelik yaptığım için kaçırdık. Ama o sırada indikatörümüz sat vermiş olmalı. Evet, güzel sat gidiyor ve R S I de aşağıya iniyor. Kırdı. Çok güzel. Sata devam. Biz para kazanmaya devam. yirmi bir dolar para oldu. Küçümsemeyin. Burada iki yüz lira para var. Bakın şimdi. altmış dört yüz iki ya. Ben altmış dört yüz kırk dokuza stopumu koyuyorum. Ne kadar kar bırakıyor bakalım.
altmış dört yüz kırk dokuza stopu koydum. O on iki doları ben garantiledim. İşlem bu kadar basit. Açıyorum, buradan takip ediyorum. Satın satı olursa kar stopumu güncellerim. Videoda buraya kadar. Bol kazançlar. CashControl indikatörünü alın, kullanın. İşinize yarar. Buradaki noktalar, çizgiler boşa çizilmedi.